kötü çirkin sözün durumu yerin üstünden kökü koparılmış dayanıksız habis kötü ağaç gibidir. Yezbitullahullezina amanu bilqul sabeti fil hayatid dünya ve fil ahireh ve in zulillallahu zalimina ve ma yasha Allah ameniyor olanları sabit sözle dünya ve ahiret hayatında sebat ettirir ve zalimleri dalalette bırakır Allah dilediği şeyi yapar Elm terâ ilallezîne beddül ni'metallâhi küfrâen ve ahadû kavmehüm dâral barmân cehennem yesleûnehâ ve bi'sen Allah'ın nimetini küfürle değiştirenleri ve kendi kavimlerini helak yurduna götürenleri görmedin mi Cehennem ona yaslanırlar. Karar kılınan yer ne kötü. Onun yolundan saptırmak için Allah'a eşler koştular. Mete refah içinde yaşayın de. Artık sizin dönüşünüz ateşedir. Kulli ibadiyellezine amenu yuqimus salate ve yunfiku mimma razaknahum sirran ve alaniyeten min qabli en ye'tiye yevmul la bey'un fihi ve la khilal. Amenü olan kullarıma söyle Dostluk ve alışverişin olmadığı o günün gelmesinden önce namazı ikame etsinler. Onları rızıklandırdığımız şeylerden gizli ve aleni olarak infak etsinler. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار سامع يا ve semadan suyu indiren, böylece onunla sizin için ürünlerden rızık çıkaran ve denizlerde emriyle akıp gitmesi için gemileri size musahar kılan ve nehirleri de sizin emrinize veren Allah'tır. وَسَخَّرَ لَكُمُ الشَّمْسَ ve ikisi de devamlı hareket halinde olan güneşi ve ayı size musahar kıldı. Geceyi ve gündüzü de size musahar kıldı. Ve âtâkum min kulli mâ ve in te'uddu ni'metallâhi lâ tuhsûhâ. <laughs> ve ondan istediğiniz her şeyden size verdi. Ve eğer Allah'ın nimetini saysanız onu sayamazsınız. Muhakkak ki insan gerçekten çok zalim ve çok nankördür. Ve iz kâle ibrahîmu rabbi cü'al hâzel beled âminen ve cnubni ve beniyyen İbrahim şöyle demişti. Rabbim bu beldeyi emin kıl. Beni ve oğullarımı putlara tapmaktan uzaklaştır. Rabbi innehünne aghlenne kethîran minen fe Rabbim Gerçekten putlar insanların çoğunu dalalete düşürdüler Artık kim bana tabi olursa Bu sebeple o mutlaka bendendir Ve kim bana asi olursa O zaman muhakkak ki, غفور رهيم ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة Rabbenâ li nukîmussalâte fec'alnâ ef'ide ten minen nâsite tehmi ileyhim ve erzuqhum minessemrâti le'enhum Ey Rabbimiz Ben zürriyetimden bir kısmını ekim bitmeyen bir vadiye senin Beyt-i Haramının yanında yerleştirdim Ey Rabbimiz! Namazı ikame etsinler. Bir kısım insanların kalbini onlara ettir Ve onları ürünlerden rızıklandır. Böylece onlar şükrederler. Rabbena inneke ta'lemu ma nuhfi ve ma nu'lin. Ve ma ala Allah min şeyin fil ardı ve la Rabbimiz muhakkak ki sen bizim gizlediğimiz şeyi de aleni olan şeyi de bilirsin. Yeryüzünde ve semalarda hiçbir şey Allah'a gizli değildir. Elhamdülillahi'l-lezî vehhabnî alal kıbr İsmail ve İshak. İnne rabbî lesemiu'ud-duâ. Hamd ihtiyarlık halinde bana İsmail ve İshak'ı bağışlayan Allah'a mahsustur. Muhakkak ki benim Rabbim duayı mutlaka işitendir. Rabbim beni ve zürriyetimi namazı ikame edenlerden kıl. Rabbimiz duamı kabul buyur. Rabbenâ li veli vâni dayya velil müminîn yevme yekûmu'l hisâb. Rabbimiz. Hesap görüldüğü gün beni, annemi, babamı ve müminleri mağfiret et. Günahlarımızı affet. Ve lâ tahsaben Allâha râfilen 'amma ya'malu'z zâlimûn. İnna fihi Ve Allahı zalimlerin yaptığı şeylerden gafil sanma. Sadece onları gözlerin dehşetten açılacağı güne erteler. <laughs> başlarını dik tutarak gökyüzüne doğru devamlı bakarak koşanlar onların bakışları kendilerine dönemez ve onların kalpleri heva ile nefsin afetleriyle doludur فأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخِّرنا، ربنا أخِّرنا إلى أجلٍ قريبٍ نجب دعوتك ونتبع الرسل، أَوَلَمْ تَكُونُوا مِنْ قَبْلُ مَا لَكُمْ مِنْ Azabın onlara geleceği günle insanları uyar. O zaman zalimler şöyle diyecek. Rabbimiz bize zaman ver. Senin davetine icabet edelim ve Resullere tabi olalım. Daha önce sizin için bir zeval olmadığını Yemin eden siz değil misiniz? Mesaken tum fi maskinillezin zalemu anfusuhum ve tebayyana lekum ve tebayyana lekum keyfe fa'alna bihim ve darabna lekumul amsal. Biz nefislerine zulmedenlerin yerlerine yerleştiniz. Ve onlara neler yaptığımız size açıklandı ve size örnekler verdik. وَقَدْ مَكَرُوا مَكْرَهُمْ وَعِنْدَ اللّٰهِ مَكْرُهُمْ وَاِنْ كَانَ مَكْرُهُمْ لِتَزُولَ مِنْهُ الْجِبَالِ Onlar tuzaklarını, hilelerini kurmuşlardı. Ve onların tuzakları, hileleri Allah'ın indindedir. Allah onların tuzaklarını bilir. Onların tuzakları, hileleri, dağları yok edecek güçte olsa bile. فَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ مُخْلِفَ وَعْدِهِ رُسُولَهِ اِنَّ اللّٰهَ عَز۪يزٌ زُنْتِقَامِ Öyleyse Allah'ı sakın Resullerine karşı vaadini yerine getirmez sanma. ما ككي الله عزيز intikam انتقام يوم تبدل الارض غير الارض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وَتَرَىٰ الْمُجْرِم۪ينَ يَوْمَئِذٍ مُقَرَّن۪ينَ فِي الْاَصْفَادِ O gün yeryüzü ve semalar başka bir hale döndürülür. Onlar vahid, bir ve kahhar olan Allah'ın huzuruna çıkmış olurlar. Ve izin günü mücrimleri kelepçelenmiş, birbirine zincirlerle bağlanmış görürsün. Serabiluhum min qatran ve tagşa vucuhahumun nâr. يَجْزِيَ اللّٰهُ nefsim نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ اِنَّ اللّٰهَ سَر۪يُ Onların gömlekleri katrandandır. Ve onların yüzlerini ateş sarar. Bu azap, Allah'ın bütün nefslerin kazandığının karşılığını vermesi içindir. Muhakkak ki Allah hesabı çabuk görendir. Bu azap, Allah'ın bütün وَلْيَعْلَمُوا أَنَّمَا هُوَ إِلَٰهُ وَاحِدٌ وَلِيَذَّكَّرَ أُولُو الْأَلْبَابِ Bu Kur'an-ı Kerim onunla uyarılmaları ve onun Allah'ın tek bir ilah olduğunun bilinmesi ve sırların sahiplerinin teşekkür etmesi için insanlara bir açıklamadır. Sadakallahü <Sessizlik> Rabbena'l-meham